Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden pazar, ayrıyetten saat sabahın 9'u. Sabahın 9'unda durakta ne işim var? Bugün arkadaşlar Playland'e gidiyoruz. Playland bir nevi Luna Park diyebiliriz ama biraz daha farklı. Daha önceki videomda bahsetmiştim. Playland içinde bir sürü Roller-coaster olan bir park. Hatta Son Durak filmi de orada çekildi. Bir filmi galiba Son Durak 5 olması lazım. Bugün orada işte şu kameramla hemen göstereyim size. Şu kameramla işte ikisiyle çekim yapacağım. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Ülkemize geçtiğimiz günlerde ciddi bir olay yaşandı. Ben buradan her türlü takip ettim, her türlü edebildim, yardım edebildim derken hani milletle hep iletişimdeydim. Hani ne yapılabilir falan filan. Maalesef ülkemizde böyle bir durum var. Yapacak bir şey yok. Ülkemiz için hayırlısı diyelim. Ölen askerlerimizin ailesinden başsağlığı diliyorum tekrardan. Ölen herkesin ailesinden başsağlığı diliyorum. Hani askermiş, polismiş, sivilmiş fark etmez. Çünkü burada herkes insan. Burada hepimiz Müslümanız. Hani demek istediğim şu. Bu kadar saçma sebepler yüzünden böyle şeyler olmamalı ya. Yani bir can kolay yetişmiyor. Bir insan kolay yetişmiyor, kolay doğmuyor. Hani burada bir analar var. Hani düşünüyorum mesela o benim tanıdığım olsa, benim abim olsa, ben olsam. Hani annemi hayal edemiyorum ya. Hani abi çok kötü bir şey hani. Şimdi bu konuya girmek istemiyorum da. Her neyse bu konuyu kapatalım. Bu konu kötü bir konu. Şimdi geçen videomda bir de Pokemon Go'nun zararları hakkında bir konuşma yapmıştım. Kısa bir konuşmaydı, saçma bir konuşmaydı. Aslında saçma değildi, çok doğru bir konuşmaydı da. Şey saçmaydı, benim konuşma tarzım saçmaydı. Konuşamadım. Birkaç olay daha buldum, duydum. Bir kişi ölü bulunmuş Pokemon Go olarken. Birkaç kişi tekrar arabayla girmiş direklere falan. Şimdi şundan korkuyorum. Sizin elinizde telefon var. Yürüyorsunuz. Adamın elinde telefon var. Araba sürüyor. Sen onu görmedin, o seni görmedi. Ne oldu? Allah korusun. Ya da dalmışsın, yürüyorsun. Public alan dışına çıktın. Yani yerel halka açık alan dışına çıktın. Bir alana girdin. Seni direkt alırlar abi. Hani biraz dikkat etmek lazım. Bakın oyun saçma. Bence saçma. Ama oyunu oynamayın demiyorum ama bu kadar bağımlısı olmayın be abi. Günahtır ya. Bir kere şarjınız bitiyor.
Gene ortada kalıyorsunuz. Aynı Pokemon'u yakalayacağım diye kavga ediyorsunuz. Duydum. Hangi? Adana mıydı? Adana'dır gene. Aynı Pokemon'u yakalayacağım diye kavga etmişler ya. Bıçaklamışlar birbirlerini. Burada da aynı olay var. Ama geçen bir espri gördüm. Çok hoşuma gitti. Onu size söylemek istiyorum. Amerika'da kuytu köşede Pokemon avlayayım derken diğer insanlar onları soymuş. <laughs> Bir kişi yazmış ki soyan insanlar roket takımıdır. Bu güzel bir espriydi. Bunu çok beğendim. Neyse arkadaşlar, şimdi otobüsün gelmesini bekliyoruz arkadaşımla. Oradan sonra orada güzel çekimler yapacağım. Şimdilik izlemede kalın. Evet arkadaşlar, şu an Playland'in önüne geldik. Yani ben biraz daha farklı bekliyordum açıkçası. Daha büyük bekliyordum. Ne bileyim, böyle övünce o kadar. Ama içerisi büyük diyorlar. Onu girince göreceğiz. Şimdilik hiçbir fikrim yok içerisi nasıl. Bakalım. Biz sıra beklememize gerek yok. Bizim zaten hazırda biletimiz vardı. Buranın hemen bilgi vereyim. One Day Play Pass 36 dolar. Yani 80 liraya denk geliyor. Günlük, sınırsız, her şeyi istediğin kadar yapabilirsin. Ama biz okuldan bilet aldık. Okullarda biraz daha indirimli oluyor. Biz 25 dolara aldık. Yani nereden baksan 60 lira falan denk geliyor. Neden aldığımdan kaynaklı. Vallahi bilmiyorum. Roller-coaster denemedim hiç hayatım boyunca. Burada onu denemek istiyorum. Son Durak filminin çekildiği o roller coaster'ı denemek istiyorum. Bir de burada birkaç tane daha büyük roller coaster varmış. Bugün öyle çok taklalı, action'lı şeyler denemek istemiyorum. Hiç midemi bozasım yok. Zaten kahvaltı da yapmadım. Azıcık ağrıyor midem. İçeride bir şeyler var dediler. Güvenemedim açıkçası. Şimdi işte bizimkilerden bazıları bilet almayı deniyor. Keşke okuldan alsalarmış. Bak şuradaki grup zaten. Bunun yaşları da büyük, küçük de değil lan. Nereden baksan 18, 19, 20 yaşlarındalar. Küçükler de var tabii. Bunlar galiba genel anlamda İsviçreli ya da Alman diye tahmin ediyorum. Neden tahmin ediyorum? Almanca konuşuyorlar çünkü. Şimdi iki arkadaşımız daha gelecek. İsimlerini soracak olursanız hepsi birbirine benziyor bence. Bir tane Takashi var. Hani onu şeyden biliyorum. Recep İvedik filminde var ya, Takashi Mahat diye söylüyordu. Orada hakikaten Takashi var. Geliyor. Ayaka var. Geliyor. Diğerleri burada yanımda. Şimdi neden video çektiğime dair herhangi bir fikirleri yok. Ayon'u ev sahibim biliyor da diğerleri bilmiyor. Ev sahibim ne ya? Ev arkadaşım işte. Hadi bakalım, içeride güzel görüntüler bekliyor. Aa dur bak. Aa dur dur dur, şunu göstereyim. Bak bunu denerim işte. Bak bunu da götüm götüm atarım. Cidden atarım götüm götüm.
Onu deneyeceğim. Bakalım ya, hadi. Evet arkadaşlar, içeride devam ediyoruz şimdi. Oğlum bu neydi lan? Böyle küçük duruyor, korkmam sanıyordum. Bir de şey, bu 1900 kaç 80 yıllık bir roller coaster'mış. Abi oturduğumuz yer de öyle. Bakımları yapılıyordur herhalde de. Zıplıyorum yemin ediyorum ya. Valla o büyük mideciğim olmasa çoktan uçtuydum ben. Neyse arkadaşlar, diğerlerinde devam ediyoruz şimdi. Şimdi bunu yapacağım da. Şu zincirler çok ince, hiç güvenli gelmiyor. Bakacağız. Dönmeye de başladık. Land Rover şu an ayağımın altında gençler. Evet. Yemin ediyorum hiç güvenmiyorum bu zincirlere. Ananı satayım. Ananı satayım. Oğlum uçacağız. Şerefsizim uçacağız. Bana bir şeyler oluyor. Allah! Zincirler çok ince.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım yardım et. Allah'ım. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Aha şuna bindik. Allah'ım çok güzel Allah'ım. Rüzgarlar çok güzel. Korkuyorum. Amına koyayım. Bak. Bak. Hepsini alayım lan bunun içine. Lan. Bismillah. Tamam güvendim. Şimdi güvendim. Allah'ına kurban yavaşladı. Şimdi kamerayı kapatmam lazım. Evet, şu an Glass House'a geldik. Camlarla çevreli. Yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Bence öyle zor bir şey değil açıkçası. Bence kolay. Ben çıkarım buradan ya. Çok basit. Buradan mı geçiyoruz? Bilemedim. O zaman şuradan geçiyoruz. Bir şey gelmeye gidiyor. Ha. <laughs> Tamam. Bu da böyle bir anıydı işte. Bu da böyle bir anı olsun.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da yaptık. Thank you. Yani Ankara'daki daha iyi ya. Ankara Kulesi var bilirsiniz belki. O daha iyiydi. Şimdi başka yere. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç alete bindik. İçinde video çekebildiğimi çektim. Bazılarına çekemedim. Burada bir tane şey vardı. Galiba size yanlış tanıtmışım. O ahşap olan o Son Durak filmindeki değilmiş. Kırmızı bir tane var böyle metal. O Son Durak filmindekiymiş. O da çalışmıyor. Niye bilmiyorum. Galiba harbi Son Durak filminden sonra hiç çalışmamış. Şimdi bir tane şeye bineceğiz. Sandala bineceğiz. O su falan biliyorsunuz. Onun dışında birkaç parça şey kaldı. Onun dışında burada özel bir şey yok yani. Açıkçası verdiğim paraya değdi mi? Değmedi diyebilirim. Çünkü çoğu şey kapalı. Eğer açık olsaydı bayağı güzel olurdu. Bakalım belki akşama doğru açılır. Bütün gün buradayız. Büyük ihtimal sudan düşerken öne çevireceğim. Çünkü kameranın su geçirmemezlik şeyini evde bıraktım. Şimdi işte başlıyoruz. Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya. Yeah. Wow.
Şimdi çarpışan arabalara binmezsem olmaz. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Çarpışan arabalara binmişken sizinle bir konu konuşmak istiyorum. Hatta başlayayım şimdiden konuşmaya. Dur şunu kapatayım. Arkadaşlar, Pokemon go çok zararlı. Onu tekrar belirtmek istiyorum. Bakın demin örnek gösterecektim, kaçırdım. Glass House'a gittik. Görmüşsünüzdür şimdi. Adam onun içinde Pokemon var diye telefonunu çıkarttı. Ayıptır, günahtır ya. Her neyse şimdi eğlenceli bir an yaşayabiliriz. Başladık. Oğlum bu ne boktan bir şey ya. Ayalo. Hop. Aa. Çok eğleniyorum, inanılmaz eğleniyorum. Arkadaşlar Pokemon go çok zararlı. Oğlum arabanın iki tane gazı var la, ikisini aynı anda basınca gidiyor. Bu ne boktan bir şeymiş. Kemerim açıldı ama. Yürüsene, yürü, yürü. Bu kız kim? Kız kim? Dur buna vuracağım. Spider-Man. Hey guys. Yeah. Aa küçük çocuk ben geliyorum. Hoppa. Hacı benim adım Yiğit'se ben bu araba sürmeyi işini iyi biliyorum ya. Bak bak bak. Böyle böyle araba mı kullanılır ya? Bu arada bir şey demek istiyorum. Çarpışan arabalarda kaza yapmamaya çalışan tek millet Türk milletiymiş. Birazdan bitirirler şimdi. Her neyse arkadaşlar. Bitti. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir anıydı. Bu arada bir şey daha öğrendim.
Pokemon Go insan sağlığını kötü etkiliyormuş. <laughs> Ben de taktım Pokemon Go'ya. Her zaman belirteceğim. Sakallarım uzamış. Onları bir kesmek lazım. Evet arkadaşlar. Bayağı eğlendik. İyi bir gün geçti. Bunu kazandım. Belki bileniniz vardır. Minecraft Diamond Sword. Elmas kılıcı galiba bu. Aynen. Şeyde kazandım. Harmor'da kazandım. Çekişle vuruyorsunuz böyle yukarı doğru bir zil çıkıyor ya. Onda rekor 120 idi. Ben 97 yaptım. Az kaldı. Ama bugünün ilk rekoru bendeymiş galiba. O yüzden bunu duyunca biraz sevindim. Şimdi bakalım işte bir şeyler yemeyi planlıyoruz. Ondan sonra burası bu kadar. Birkaç tane alet çalışmıyor. Bir de garip bir şekilde kıçı kırık aletlere para alıyorlar. O yüzden pek beğenmedim açıkçası. Verdiğim paraya değdi mi derseniz açıkçası pek değmedi ama güzel yani. Eğer buraya gelirseniz görmeniz gereken bir yerlerden biri. Şimdi de şey böyle Fun Area diye bir yer var, böyle eğlence alanı gibisinden. İşte küçük eski Atari oyuncakları var, yeniler var. Onun dışında özel bir şey yok. Birazdan yemek yiyip dönerim herhalde evime. Evet arkadaşlar, günün sonuna geldik diyebilirim. Çünkü yapacak başka bir şey kalmadı. Hani kullanabileceğimiz her aleti kullandık neredeyse. Bir tane küçük kırık şeyler vardı. Gondol falan vardı. Onları binme gereği duymadım. Açıkçası hayal kırıklığına uğradım. Ha tamam, çok güzel bir yer. Şu ahşaptan şey iki defa bindim. Harbi eğlenceli. Ama benim hayalim şeydi. Bu son duraktakine binmekti. O kapalıymış. Neden bilmiyorum. Açıklamasını okudum. Yani teknik sorun değil, yok ama kapalı gibi bir şey yazıyordu. Anlamadım. Bir de yazı siling falan filan. İngilizcem de zaten o kadar iyi değil. Onun dışında çok saçma sapan şeylere para istediler ya. Altı üstü ne bileyim hani. Roller, koskocaman roller, ahşap roller coaster'a para istemediler de. Başka şey istediler. Biraz saçmaydı. Biz hani buraya gelirken şartımız şeydi hani unlimited, hani limitsiz diye geldik ama öyle olmadı maalesef. 25 dolar harcadım. Harcadım derken ödeyip girdim içeri. Ama okuldan aldığım için 25 dolar. Normalde daha pahalı. Normalde kaç para hemen söylüyorum. 35 dolar, 36 dolar. Tax'le birlikte 40 dolara falan yakın oluyor. Değer mi derseniz açıkçası değmez. Çünkü eski aletler aşırı eski. Çünkü burası 1960 küsur yılında kurulmuş. İlk eğlence merkezi herhalde Kanada'nın. Onun dışında göstereyim. Onun dışında böyle güzel bir futbol sahası var. Arkasında basket var. Burada bir tırmanma alanı var. Şimdi caddedeyiz zaten. Yemeğe gidiyoruz. Onlar önden gidiyor. Biliyorlar benim vlog çekeceğimi.
Bakalım. Bugün evimi taşıyorum. 15 gün sonra da Allah izin verirse Türkiye'ye mutlu bir şekilde geleceğim. Sınavım oldum. Sınavım orta geçti ama sonuçtan emin değilim. O yüzden 30'unda tekrar bir sınava gireceğim. Neyse, bu detaylarla sizi yormayayım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz burada, bilmiyorum. Orada bir abone tuşu koymuştum. Çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Abone olun. Teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum.